İmam-ı Birgivi Hazretleri büyük nahiv alimidir. Birgivi İzmir. Yani İzmirli esas İzmir'in Birgivi şehrinden, efendim kasabasından neyse oraya mensup Birgivi denilmiş. İmam Birgivi Kuddise Sırruhu çok büyük alim, evliya. Onun Tarikat-ı Muhammediye isimli bir eseri var. Burada da var o kitap. Bakarsanız bulursunuz. Kocaman yazar. Tarikat-ı Muhammediye. O ihlası anlatır buyurdular. İhlastan bahseder. Baştan sona Tarikat-ı Muhammediye kitabı ihlası anlatır. Onu yapraklarıyla yeseniz sizde ihlastan bir şey hasıl olmaz. Amel etmedik. Amel edecek. Amel etmeden okuduğumuz, duyduğumuz da fayda efendim sade tek başına vermiyor. Şimdi Allame Alusi Hazretleri radıyallahu anh tefsirinde zikretmiş. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Cebrail aleyhisselama sordu. Dedi ki ya Cibril, ihlas nedir? Cebrail aleyhisselam dedi ki ya Resulallah, ben de onu sizin bana sorduğunuz gibi Rabbul İzzet'e sordum. Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Mevla Teala Hazretleri buyurdu ki İhlas kulumla benim aramda bir sırdır. Onu sevdiğim kulumun kalbine emanet eder. İhlas. Cenab-ı Hak sır gibi tutuyor ihlası. Kuluyla kendi arasında. Ya Rabbi sen bizi muhlisinden ve muhlasından eyle Allah'ım.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.